Ara ara görüşelim.
İyi akşamlar.
Ee, buyurun.
Sesimi alabiliyor musunuz?
Selamünaleyküm. Abi Mustafa abi.
Alo buyurun.
T T müşteri hizmetlerinden arıyorum.
Ee, ben Mustafa abiyle görüştüm de üretime indirebilirsin yani.
Sevgili Dost. Öncelikle sizlere daha hizmetleri indirmek adına görüşmek isterim. Ben Mustafa Özgür'le görüşecektim.
Otuz beş dakika.
Sen kimsin? Ben bilemedim seni. Sen kimsin?
Vaktin var değil mi?
Mustafa Bey, T T N'den kullanmış olduğunuz internette müşteri hizmetlerinden arıyoruz.
Var var.
Ya sen Mustafa'yı ne olacak? Ben babasıyım, babasıyım be.
Mustafa Bey'le görüşebilir miyiz?
O yok o, yok.
Ne zaman gelir?
Kuzum o kaçtı, o kaçtı gitti. Nereye gitti bilmem. Sen ne olacaksın onu? Sen o dostu musun yoksa biriyle kaçtı gitti o. Sen misin o?
Mustafa Bey, biz sadece güvenlik için onu.
Ya üç çocuğu bir avradı koydu gitti. Sen, seninle mi kaçtı gitti? Nereye gitti bilemedim gitti ya. Üç çocuğu koydu gitti.
Mustafa Bey, biz sadece internetten arıyoruz. Teşekkür ediyorum değerli vaktiniz için. İyi akşamlar diliyorum.
Söyle ona gelsin bak. Söyle ona. Alo. Sen kimsin?
Mustafa Bey, ben Mustafa... Ben Sıtkı Bey, ben Mustafa Bey'i tanımıyorum.
Niye aradın sen Mustafa'yı öyleyse? Alacağın falan mı var?
İnternet için aramıştık. İnternet için.
Sen nereden aran beni ya? Nerelisin sen?
T T N'den, internetten arıyoruz.
Allah Allah. Hangi köy ora bilemedim. Biz Konya'da, Konya köyündeyim ben. Hangi köy orası ben bilemedim kuzum seni ya.
Şimdi internet, Sıtkı Bey, Mustafa Bey interneti var, biz onun interneti için aradık.
Nedir o inter, internet midir nedir? Neresi orası ya? Ben bilemedim sen. Bak Mustafa üç ay önce çocukları bir de avradı kafa üstüme koydu gitti. Ben dedi işe diyorum dedi. Meğer bir dostu varmış kaçtı gitti. Dünyada borcu varmış. Onu da ödeyivereceğim gari. Tanaları satacağım. Sen e, e, sen o musun yoksa bak. Şiyse gelsin kuzum borcunu filan ödedim. Çocuklarına var sahip çıksın.
Anlıyorum sizi Sıtkı Bey, teşekkür ediyorum değerli vaktiniz için.
Sen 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 niye aradın sen beni?
İyi akşamlar.
Sen oğlum tele, niye aradın sen onu da ben bilemedim ya.
İnternet için aramıştık şu an. Biz kendisine daha sonra ulaşacağız. Teşekkür ediyorum değerli vaktiniz için. İyi akşamlar.
Ne ne işe yarar o internet şey mi şu e, Ümre'ye gönderiyorlar.